Ediyor. Sevgili Ahmet Büyükduman yanımda, İstanbul Gayrimenkul Değerleme Yönetici Ortağı. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Yine bir konut verisi günü ve yine beraberiz. TÜİK Kasım 2024 konut satış istatistiklerini açıkladı. Veriye baktığımızda yıllıkta 63,6 oranında artış var. İpotekli, yani krediyle alınan konutlarda da yükseliş takip ediyoruz. Yıllık bazda 315,7 gibi bir veri karşımda duruyor. Şimdi burayı sorarak başlayayım. Bu yüksek artış niye?
Çünkü daha önce çok azdı da ondan. Yani 5 <laughs> o kadar.
Yani basit bir şey, <laughs> illüzyon değil mi?
Evet, 5254 mü ne şimdi tam hatırlamıyorum ama bütün zamanların en düşük ipotekli konut satışı geçen yıl Kasım'da gerçekleşmiş. Şimdi 5000'in üzerine 15.000 koyduğunuz zaman işte 3 katına çıkmış oluyor.
Tabii.
4 katına çıkıyor da %300 küsur artmış oluyor. 21.000 kadar sanıyorum ipotekli satış var. Ama şuna bakalım. Toplam satışların içinde ipotekli satışların oranı %14.2. 7'de 1.
Yani öyle dramatik bir durum yok ortada.
Hayır hayır, hiç yok. Ayrıca şöyle bir durum daha var. Şimdi Türkiye'de ortalama konut fiyatı işte 3,5 milyon falan. Krediye mahsar olanlar diyelim. Kullandırılan kredi de Merkez Bankası'nın finansal istikrar raporundan bakıyoruz. Şey başına, konut başına 1 milyon lira. Şimdi böyle olunca ortalama %12,14.2, bunun da üçte biri ancak şey olarak kullanılıyor. Krediyle finanse ediliyor.
Kredi.
Yani şöyle böyle 3 aşağı 5 yukarı 100 lira ciro dönüyorsa gayrimenkul konut alım satımında 4 lirası sadece ipotekten kaynaklı bir finansmana tabi oluyor. O nedenle de hani bir takım illüzyonlar, <laughs> rakamlar.
Yani
Ama buna dayanarak işte bu yüzden konut satışları çok arttı diyecek çok çok yorumcu da vardır yani.
bir durum yok. Öyle mi? Peki. <laughs> Şimdi tabii biraz işin devamını anlamaya, konuşmaya çalışalım. Şimdi 2025'te bir faiz indirim süreci başlayacak. Yani Aralık'ta aslında bu ay bekleniyor. Tabii nasıl devam edeceği meselesi gündemde ama hani sıkılaşmanın da süreceği, dolayısıyla indirimin de öyle çok hızlı gitmeyeceği, dolayısıyla vadeli tarafın, TL vadeli tarafın bir müddet daha cazip seyretmesinin öngörüldüğü bir sürece doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte baktığınızda fiyatlar aşağı yönlü olmaya devam eder mi 2025'te de?
Ben aslında tamamen aşağı yönden daha çok, yani son verilerle birlikte Aylık bazda o ayın enflasyon oranının bir 0,50 puan üzerinde veya altında, yarım puan üstünde ya da altında stable, böyle biraz düz bir hatta devam edeceğini düşünmeye başladım. Yoksa ben de şey diye düşünüyordum. Yani reel fiyatlarda gerileme en azından 2025'in ilk yarısında da devam eder diye. Ama biliyorsunuz son Kasım ayı verileri enflasyonun yarım puan üzerinde konut fiyatlarında artış verisi geldi. Yavaş yavaş hani kendini hissettiren şey şu, yani ben ihtimal vermemekle birlikte şu anda onu düzeltmek durumundayım. Piyasa faiz indirimini satın alıyor. Diyor ki faiz inecek, dolayısıyla bunun karşılığında konut fiyatları artacak. Çünkü biz şunu öğrendik. Faiz inerse konut fiyatları yükselir. Ama bu bizim aslında finansa giriş 101 dersimizde. Daha henüz reel faizle nominal faizi yeterince ayıramadığımız için ama kamuoyunun kanaati de bu yönde olduğu için sanıyorum piyasa ilk 6 ay için muhtemelen düz bir seyir, yani enflasyona paralel reel anlamda küçük yukarıda veya aşağıda bir patika içinde hareket eden konut fiyatı göreceğiz. Ama muhtemeldir ki ikinci yarıda reel fiyatlarda daha kuvvetli bir artış görebiliriz.
Yukarı yönlü olacak ikinci yarı.
Yukarı yönlü.
Peki. Şimdi bir yandan da bu konut amortisman süresi ne kadar daha avantajlı olmaya devam edecek? O tarafta ne bekliyorsunuz ev sahipleri için?
Yine 2025'in ikinci yarısına kadar bir avantaj olacak. Çünkü bu geri dönüş süresi aslında bir parça şeyle de ilgili, enflasyonla da ilgili. Çünkü enflasyon yükseldiği zaman geri dönüş süresi de kısalıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Ocak ayında aldığınız kiranın satın alma gücüyle Aralık ayındaki kiranın satın alma gücü aynı değil. Yüksek enflasyon süreçte yaklaşık %25-30 refah kaybı oluşuyor. Şimdi onu giderebilmek için sanki kira çarpanları düşüyormuş gibi gözüküyor. Ama enflasyonla düzeltirsek kira çarpanlarını aslında yine yani 20 yıllara yakın. Ama bu biraz karışık bir hesap. Düz bir hesap olarak bakarsak işte İstanbul'un en iyi semtlerinde bile 15 yıl civarında şu sıralar. Daha kentin çeperlerinde daha küçük 1+0, 1+1 daireler için 10 ile 12 yıl arasında değiştiği söyleniyor. Hala cazip. Bir cazibesi daha var. Eğer enflasyon düşerse, başarılı olunursa zaten kira çarpanları yükseliyor. Bu da şu demek. Kiralar hemen yükselmeyeceğine göre şey yükselecek demektir. Fiyatlar artacak demektir.
Peki şimdi biraz kira tarafını konuşalım o zaman. Çünkü şu an şunu merak ediyorum. Yani işte TÜFE ortalaması zaten önden gidiyor doğal olarak. Enflasyonun üzerinde %60'larda bir TÜFE ortalaması var 12 aylık.
Tabii. Evet.
Şu an bu artışı yapabiliyor mu ev sahipleri?
Yapıyorlar. Sözleşme zaten buna bağlı. Orada çok önemli bir şey var. Sizin şey maliyetinizi, ne diyelim, kayma maliyetinizi ya da taşınma maliyetinizi artıran bir sürü unsur var. Örneğin işte zam yapacaksınız. Kiracınıza diyorsunuz ki %60.50. O da hayır kardeşim öyle şey olur mu işte ben çıkarım buradan dedi. Çıkarım dediğiniz an karşı taraftan ev tutmanın emlakçı komisyonu var. Efendim değişen depozitosu var. Taşınma masrafları var. Taşınma masrafı sadece şey değil, parasal bir maliyet değil. Taşınmanın külfeti var ayrıca. Kırılan, dökülen eşyalarınız var. Huzurunuz bozulacak, derlenip toparlanacaksınız. O nedenle benim kanaatim şu andaki kira rayiçleri böyle bir taşınmayı, aktarmayı şey yapacak, rasyonel kılacak düzeyde değil.
Bir müddet daha da böyle gideceğini anlıyoruz.
Bir müddet daha böyle gidecek.
Peki şimdi bir de gündemimizde jeopolitik gelişmeler var. Suriye tarafında olan bitenler var ve dolayısıyla Suriyelilerin dönüşüne ilişkin beklentiler de var. Tabii ne kadar hızlı olacak, ne çapta olacak, ne büyüklükte olacak bu soruların cevabı netleşmiş değil ama Suriyelilerin anlamlı bir şekilde gitmesi halinde nasıl etkilenir özellikle kira tarafı?
Onu anlamlı hale getirelim.
Çünkü
Yani ismini koyalım. Şimdi yaklaşık 3,5 milyon kadar Suriyeli, 3.600 diyelim.
evet.
Ortalama hane halkı büyüklüğü 6 kişi diyelim falan. Demek ki Suriyeli misafirlerimiz 600 bin hane işgal ediyorlar. Ne kadarının geri döneceğini bilmiyoruz. Ama varsayalım ki makul bir süre içinde, yani bir yıllık bir süre içinde yarısı dönme kararı alsın. Şimdi nerede hane işgal ediyorlar? Suriyelilerin mütekabiliyet gereği Türkiye'den konut sahibi olamıyorlar Suriye vatandaşı olarak. Ya Türk vatandaşı olacaksınız ya da Türkiye'de bir şirket kuracaksınız. O şirket üzerinden bir şeyler alacaksınız. Onların da önemli olmadığını, marjinal olduğunu varsayıp kenara koyduğumuzda diyelim ki önümüzdeki bir yıllık süreçte 300 bin hane boşalsın. Şimdi bu 300 bin hane doğal olarak kiralama piyasasına girecek. Tabii boşalanların bir kısmı satış piyasasına da gelebilir. Ama biz kiralama üzerinden gidelim. Şimdi Türkiye'de de yaklaşık 7,5 milyon kiralık hane var. Şimdi 300 bin hane bunun %4'ü yapıyor. Yani kiralama piyasasına girecek olan ilave arz ya da boşluk oranı %4 olacak. Şimdi başka bir hesap daha yapayım. Geçenlerde bir çalışma yaptık. Türkiye'de ortalama kiracılık süresi işte 2,5 yılla 3,5 yıl arasında değişiyor. 3 yıl diyelim. 7,5 milyon kiracı demek ki 3 yılda bir turnover dönüyorsa yılda 2,5 milyon ev boşalıp tekrar kiralanıyor. 12 aya bölersek yaklaşık 200 bin adet. 2,5 milyon olarak bakalım. 300 bin adet ilave kiralık konutun piyasaya gelmesi piyasaya %12 ilave arz demek. Bu da benim kanaatimce eğer bu senaryo gerçekleşirse, bu hızda bir yıl içinde 300 bin dersek kira rayiçlerinde ciddi bir gerileme yapar. %20'leri bulur diye tam hem de reel olarak söylüyorum bunu.
%20 geriler reel olarak.
Geriler eğer böyle bir arz birdenbire gelirse.
Anladım. Peki.
Ama ihtimal vermiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Daha yavaş gideceğini falan, miktarın az olacağını düşünüyorum.
Daha yavaş gidecek hani. Şimdi biraz son olarak şu an hali hazırda konut piyasasındaki hacim nasıl seyretmesini bekliyorsunuz? Biraz da konut dışı gayrimenkul tarafında öne çıkan dinamikler nasıl? Bu iki başlıkta da sohbetimizi toparlayalım.
Müsaade ederseniz kira tarafına bir el attık.
Buyurun tabii.
Orayla ilgili gelişmeleri aktarayım. Şimdi aslında biliyorsunuz ekonomi yönetimi bu kira enflasyonundan oldukça şikayetçi.
Tabii Merkez Bankası'nın hizmet ve kira tarafı o pencereden patikayı da netleştiriyor.
Evet, ama aslında mesela TÜFE'nin içinde kiranın ağırlığı %5 baktığımız zaman bütün TÜFE'nin içinde. Ama Merkez Bankası'nın bir ölçüm şeyi var, metodolojisi var. Kiracı tarafından ödenen gerçek kira diyor. Orada %100'leri aşan yıllık bir kira artışı var. Aylık bazda bakarsak enflasyon işte 2,24 geçen ay için. Kira enflasyonu TÜİK'in ölçtü. %4'ün biraz üzerinde. Geriye doğru baktığımız zaman da TÜFE'nin yaklaşık 2 katı hızla gidiyor gözüküyor. TÜİK tarafından ölçülen kira enflasyonu. Ama bir de başka göstergeler var. Örneğin şeye bakıyoruz. Merkez Bankası'nın perakende ödeme sistemindeki konut kira ortalama ödemelerine. Onu söyleyeyim. Kasım ayında %2,6 kiralardaki artış. Yani enflasyona o tarafta ödenen kiralar çok yakınsamış. Bir de biz kendi bünyemizde belli başlı şehirlerde ve Türkiye'deki ortanca daire kiralarını takip ediyoruz. İlan verilerinden hareketle. Şunu söyleyeyim. İstanbul'da örneğin son 5 aydır ortanca daire kirası 25 bine demir atmış durumda.
Yani bir taraftan da başka göstergelerde konut kiralama piyasasında artık bir durgunluk olduğunu söylüyor. Bu İstanbul için 5 ay, Ankara için 4 ay, İzmir için hakeza 4 ay. Yani 4 aydır sabit bir kira var, boş kiralıkta bekleyen evler için. Bu da bence olumlu bir gelişme. Yakın dönemde kira enflasyonuna da pozitif yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Önümüzdeki süreçte de yani 2025'te de bu trendin katkı sunmaya devam edeceğini hesapladığınızı anlıyorum.
Öyle düşünüyorum. Şimdiki veriler onu gösteriyor. Ama bir taraftan da fiyatlar artacağı için kira çarpanları da azalmış olacak. Konut dışı mülklerle ilgili onlarda da geçen yıla göre yani son 11 aylık satışta %10'luk bir gerileme var. Konut satışlarında %16'lık bir artış vardı.
Artış var.
O da zaten beklediğimiz bir şeydi. Faiz oranları bu seviyede devam edecekse öyle gözüküyor reel anlamda da. Arsa ve tarla piyasasının zayıflama trendini ben sürdüreceğini düşünüyorum. Bu ara şöyle bir şey de söyleyelim. Toplam 11 aylık konut satışları 1 milyon 265 bin oldu. Muhtemelen 1,5 milyona çok yakınsayacak. Bu da şu demek, 2023 hariç 2022, 21 ve 20 yıllarındaki 1,5 milyon yaklaşık satışı yakalayacak gibi gözüküyor.
Peki. Ahmet Bey çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim.
Burada kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Doçent Doktor Caner Özdurak yayına katılacak.